Sayın Genel Başkanım, teşrifleriniz ilçelerimize, ilimize heyecan katmıştır. Yeniden Refah Partimizin ilkeleri doğrultusunda Karaköprümüzde belediyecilik anlamında tüm dezavantajlı grupları, fakiri fukarayı, öksüzü yetimi, köylüyü şehirliyi, esnafı, herkese adil, şeffaf, onları mutlu kılabilecek, yaşadığı şehirle gurur duyabilecek bir belediyecilik anlayışa geçtiğimizi bu vesileyle arz etmek istiyorum.
Burada Peygamberler şehri, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın şehri, Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın şehri ve yıllar boyu milli görüşün kalesi olan Şanlıurfa'mızda bulunmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Seçilmiş olan belediye başkanlarımıza tebrik ziyaretleri, aynı zamanda da seçilemese dahi çok ciddi başarı gösteren ilçelerimize, belediye başkan adaylarımıza, teşkilatlarımıza ve tabii ki bizlere bu güveni veren ve bu teveccühü gösteren Şanlıurfa halkına da teşekkür ziyaretimizi inşallah gerçekleştirmiş olacağız.
Çok sağ ol, eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şöyle geçin bakayım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Hamdolsun. Siz de iyisiniz. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Biz de öyle. Çok teşekkür ederiz.
Okuma eğitim seviyesi yüksek. Yüzde yirmi altı lisans ve lisansüstü. on üç ilçemizden göç var. Evet, ben meclis kararıyla Celalettin Gürenç Bey'in milletvekili olmasıyla birlikte üç buçuk yıl iki bin on